Evet, koronavirüste ikinci dalga olur mu olmaz mı? Bu ikinci dalga meselesi önemli hakikaten. Şimdi bugün biz 23 Haziran'dayız şu anda. 24 Haziran'a geçmek üzereyiz. Bugünlerde birbirine ters birkaç tane açıklama geldi. Şimdi bir tane İtalyan profesör dedi ki koronavirüs geçirdiği mutasyonlar dolayısıyla zararsız hale geliyor ve aşıya gerek kalmadan kendi kendisine en fazla bir ay içinde kaybolup gidecek. Çok güzel bir açıklama. Ama bu açıklamaya hemen Dünya Sağlık Örgütü'nden ters bir açıklama geldi. Şöyle diyor onlar da. Bu gece olan haberlerden bahsediyorum. Onlar da diyorlar ki ya her gün binlerce kişi ölüyor. Azgın bir şekilde her gün bu hastalığa yakalanan milyonlar var. Nasıl oluyor? Böyle bir bilimsel bir kanıt yok şu anda. Yani koronavirüsü mutasyon geçirip de ölümcül etkisini yitirip zararsız hale geldiğine dair bilimsel bir kanıt yok diye açıklama yaptı Dünya Sağlık Örgütü. <clears throat> Üçüncü bir haber şöyle geldi. Almanya'da Westfalia eyaletinde ikinci dalga başladığı için tatile çıkmaya hazırlanan Almanların korkuya kapıldığı üzerine bir haber geldi. Westfalia eyaleti tekrar karantinaya alındı belirli bölgeler ve önlemler sıkılaştırıldı. Almanlar endişeye kapıldı diye. Şimdi birbirine ters böyle açıklamalar. Peki ne olacak? İkinci dalga olacak mı olmayacak mı? Yani ben olmayacağını bundan 2 ay önce koronavirüsün en azgın günlerinde Ramazan'da, yani Nisan ayının başlarında diyelim, yapmış olduğum bir video ile size söylemeye çalıştım. Bunun Temmuz'un sonlarına doğru geçirmiş olduğu mutasyonlar sebebiyle zararsız hale gelip kendi kendini yok edeceğini. Benim de aynı görüşüm vardı. Aşıya bile gerek kalmayacak. Aşıdan önce kendi kendisini yok edecek demiştim. Bunu söylerken iki tane temel argümanım vardı. Bir tanesi bu esmalar sistemiyle ilgili <clears throat> bütün esmalar kendi amaçlarını gerçekleştirmeye çalışırlar ve gerekirse önlerine engel çıktığı zaman da tersinirler. Tersten kendi amacını yine gerçekleştirmeye çalışır. Yani zararlı bir sistem kendisini zararsız hale getirerek yine amacına, hedefine gider, gitmeye çalışır. Çünkü onun amacı vardır. O amacını mükemmel derecede uygulamaya çalışır. Önüne engel çıktığı zaman da Bunu tersinerek yapar. Zararlı sistem zararsız olur, zararsız sistem de zararlı olabilir. Bu zararlı bir sistem. Bu da esmalardan oluşuyor. Diyelim ki bu koronavirüs normal bir koronavirüse AIDS parçaları eklenmiş olsa bile, bu da Fransız bir bilim adamının önerisiydi. Yani böyle bir görüşüydü. Bunda AIDS parçaları eklenmiş yapma bir virüs olabilir. Yani bir araya getirilmiş yapay bir virüs olabilir diye. Bundan 2,5-3 ay önce böyle bir konuda çıkmıştı. Böyle bir haber de çıkmıştı. Böyle bile olsa kendisi yaratmadığı için, o da bir insandır. Virüsü yaratma kabiliyeti kainattaki hiçbir şeyde yoktur. Nasıl yapacak bunu? Mevcut virüsleri işte onun parçasını ona ekleyerek onun parçası. Ama eklediğim parçalar da doğal olduğu için, yani Allah'ın yarattığı sistemler olduğu için bunların da amaçları var. Esmalar sistemiyle bunlar da oluşmuştur. Ve bunların amaçları da kendi varlığını devam ettirmek. O onu öldürerek yapıyor. Öldürerek yapamayacağını anladığı zaman öldürmeyerek yapma yolunu seçecektir. Yani kendi hayatını devam ettirmek için ne gerekiyorsa yapacaktır. Öldürmek şöyle bir şey oluyor. Yani virüs bir insana girdiği zaman öldürücülüğü çoksa herhangi bir virüsün öldürdüğü zaman şunu yapıyor demektir. Orada bir doğal ayıklanma oluyor demektir. Yani ölen virüsler kendilerini tekrar başka bir yere aktaramayacakları için o öldürücü sistemler zaten kendiliğinden yok oluyor. Aktarabilenler mutasyon yaparak kendisini daha fazla yere ulaştırarak o insandan o insana, o insandan o insana, onun yolunu insanın içindeyken öğreniyor zaten. İnsana zarar verdiğini zaten öğreniyor. O mutasyon dediğimiz şey zaten kendini yenileme çabasıdır. O yenileyerek kendisini insana adapte etmeye çalışıyor. Ben böyle anlatmıştım esmalar sisteminde virüsün hareket tarzını. Burada da giderek bütün virüslerin, bütün zararlı şeylerin, yani insana zarar veren bütün hastalıkların aslında sonuçta yok olmaya mahkum olduğunu, yani yok olmak derken zararsız hale getirecek. İnsanla yaşamak istiyorsa insanı öldürmemesi lazım. Bunu 300 senede yapar, 3 ayda da yapabilir. Ama bunu, bu koronavirüsün yayılma hızı çok hızlı olduğu için öldürücülüğü de fazla değil. Bu öldürücülüğünü tamamen devre dışı bırakacak. Tekrar yayılabilir, yayılma hızını arttırabilir ama zararsız olarak bir nezle virüsü gibi hayatına devam eder. İnsan virüsü olarak devam eder demiştim. Ve böyle bir temelden, yani esmalar sistemindeki tersinme temelinden bir bakış açısıyla bunun böyle olacağını söylemiştim. Peki zamanını, çünkü ben bunun zamanını söyledim. Yani o videoyu izleyenler olursa göreceklerdir. Nisan ayında yapmış olduğum videomda ben bunun Temmuz'un sonuna doğru biteceğini, Ağustos'ta tamamen, Ağustos'un 15'ine doğru tamamen etkisiz hale geleceğini söylemiştim. Peki bunu nereden bildim?
Yani bildim mi bilmedim mi o da belli değil tabii. İkinci dalga olur mu olmaz mı onu da bilemiyoruz. Ama şu andaki ben kendi tezimi devam ettiriyorum. Aynı görüşteyim. Yani Ağustos'un sonuna doğru yok olacaksa bunu nereden söyledik? Bunu da İncil'in Vahiy bölümündeki 9. bapta bu koronavirüs tarif ediliyor demiştim. Ve o tarife dayanarak orada şöyle bir şey geçiyor. Buna insanlara 5 ay zarar verme yetkisi verildi diye bir paragraf var. Çünkü buna dayanarak zaten bütün batılı Hristiyan devletler açma yoluna gittiler. Zaten şu anda onların yaşamış oldukları ikinci dalga dedikleri olay bu erken açmadan kaynaklanıyor. Ve kontrolü kaybettiği yerlerden bulaşlar olduğu zaman buna ikinci dalga diyorlar. Türkiye'de de oldu, çok hafif geçti. Yani bir hafta 10 gün falan sürdü. Aslında biz ikinci dalgayı yaşadık. Yani kontrol edemedikleri yerden bir fabrikadan şuradan buradan bir kişi girip de orada yüzlerce binlerce kişiye bulaştırdığı zaman o ikinci dalga gibi görünüyor. Aslında onlar erken açtıkları için sistemleri, bizde de öyle oldu biraz. Erken açıldı. Mecburen tabii ekonomiler zora giriyor. Erken açıyor devletler. Orada ikinci dalga görüntüsü çıkıyor. Yine şu anda dünyada olan olaylar da o şekilde olaylardır. Yani kontrolün elden geçtiği alanlarda ikinci dalgaymış gibi birden vaka artışları oluyor. Şimdi orada 5 ay bunu zarar verme yetkisi verildi diye İncil'in vahiy bölümünde 9. bapta yazıyor bu koronavirüsün tarifinin hemen altında. Nasıl zarar vereceği, nasıl acı çektireceği falan hepsi açıklanmış. Oraya dayanarak da şunu söylemiştim. 5 ayı nereden itibaren almamız gerekiyor? 5 ayı eğer ki Çin'de çıktığı Aralık ayında alırsak başka bir şey çıkıyor. Zaten aldanış oradan geliyor diye söylemiştim. Aralıktan itibaren 5 ay Mayıs'a geliyor. Bunlar Mayıs zaten Haziran'ın başında bütün dünya yavaş yavaş açacağız demeye başladı. Açtılar. Biz de Haziran'ın başında açtık. Aslında erken demiştim. Biraz daha sabredilirse aslında kökü kesilecek bunun. Şimdi aslında 5 ayı biz nereden alacağız? Bunun ilk Avrupa'ya yayıldığı zaman olan Şubat'ın 15'inden 20'sinden itibaren almak lazım. Şubat'tan aldığımızda da 2, 5 daha 7. 7 de Temmuz yapar. 15'i 20'si olsa Temmuz'un 15'inde 20'sinde bu olay bitiyor diye söylemiştim. Yani Ağustos'ta tamamen tesirsiz bir koronavirüs göreceğiz. İkinci dalgayı ben bu şekilde söylüyorum. Hala da bu şekilde söylüyorum. İkinci dalga olmayacak diyorum. Bu virüs kendi kendini yok edecek. Tamamen zararsız hale gelecek. Virüs yaşamaya devam edebilir ama zararsız olacak. Aşıdan önce kendi kendisini yok edecek. Çünkü aşının bulunması belki de Ocak-Şubat aylarını bulacak. Yani 2021 yılına sarkacak. Onun için bu ikinci dalga konusunda böyle söylüyorum. Yalnız televizyonlarda Konuşmacı olarak çıkan bazı arkadaşlar, bizim arkadaşlarımızdan da var bunların arasında. Onların bu ikinci dalgadan anladıkları olay bu koronavirüsün haricinde ayrı bir virüs şeklinde. Yani burada dünya sisteminde Çin'in durumu önemli tabii. Çin eğer burada bu globalcilerin sistemine uyum sağlamadan, uyum sağlıyormuş gibi görünüp de bu koronavirüsü kendi ulusal devlet çıkarları istikametinde kullanayım, ben bundan faydalanayım, bir adım öne geçeyim diye hareket ederse demiştim. O yine aynı videoda var. Burada Çin'e ikinci bir saldırı olabilir. Ve Çin'den yine global bir sisteme başlatmak isteyebilirler ama artık Çin'e tekrar saldırı olsa bile o dünyaya yayılmayacaktır. Çünkü dünya artık bu konuda çok tecrübelendi. Haber duyulur duyulmaz hemen kapatırlar kapıları, eskisi gibi olmaz. Onun için burada Çin'e bir hamle olabilir. Çin'i zora sokmak üzere. İkinci dalga ikinci ayrı bir virüs şeklinde bizim arkadaşlar söylüyorlar bazıları. O olabilir. Ona bir sözüm yok. Ama bu ne zaman olur? Bu hemen bunun arkasında olur mu? Hayır, olmaz. En az 10 sene veya 15 sene. Ben 20 seneden önce beklemem de. En az 10 sene geçmesi lazım. Çünkü bunun etkilerinin ne olacağı ekonomide ve siyasette belli değil. Daha sahadan bilgi toplayamadı bu globalciler. Bu sistemi yönlendirmek, kaosa sokarak tekrar bir düzen kurmak isteyen bu globalciler bu sistemi daha bilgilerini tam alamadılar. Bunun ekonomik bilgilerinin ortaya çıkması en az bir sene sürer. Neler olup neler olmayacağı, bunların devletlerin bu olaydan nasıl etkilendiği, etkilenmediği her yönüyle, sosyal yönüyle, ekonomi yönüyle, hatta siyasi değişimlere sebep olacağı söyleniyor bu koronavirüs dalgasının. Bunların bir nabzını tutmaları lazım. Bu da nereden baksan 10 seneye alır. Yani en az 5 sene zaten bu şey diyelim ki krizin, ekonomik krizin veya siyasal krizlerin toparlanması sürer. 5 senede bunun bir devamı olsa 10 seneden önce de ikinci başka bir biyolojik saldırı virüsünün dünyayı etkilemesini ben beklemiyorum. Bu koronavirüs meselesi bu şekilde. İkinci dalga bana göre olmayacak. Ha şöyle diyelim, bu koronavirüs mutasyon geçirdi ama gene zararlı. Pek onu zararını etkileyecek mutasyonlar değil. Devam ediyor. Türkiye'de olmayacağını düşünüyorum ikinci dalganın. İşte biz şimdi şu anda ikinci dalgayı yaşıyoruz gibi. Almanya'da da mesela olmayacağını düşünüyorum. Avrupa ülkelerinde olmayacağını düşünüyorum. Ama Güney Amerika'da veya bazı bu işi gevşek tutan ülkelerde olabilir. Zaten onlar birinci dalgayı da halledemediler. Oralarda neden olabilir? Çünkü Türkiye'de olmamasının sebebi şu. Zaten dış uçuşlara kapalı, yani dünyanın her tarafı şimdi kapattı. Kimse birbirine uçak göndermiyor. İletişim yani bireysel iletişim kurulmuyor.
Kontrol altında. Nerede çıkarsa hemen uyanık oldu devletler. Türkiye çok güzel yönetti. Kontrol altında gidiyor. Hatta öyle bir kontrol ki yani bazı serbestlikleri de bilerek yapıyorlar diye ben düşünüyorum. Çünkü kontrol altında sağlık sisteminin kapasitesi içerisinde bir olay yönetiliyor şu anda. Onun için pek endişe etmeye gerek olmadığını düşünüyorum. İnşallah benim düşündüğüm gibi olur. Coronavirüs mutasyonlar geçiriyor. Bu mutasyonlar benim kanaatime göre öldürücülüğünün yok olması şeklinde ortaya çıkacak. Biraz daha yani biz bugün şimdi 23-24 Haziran günlerindeyiz. Demek ki bir ay daha sabredeceğiz. Bir ay sonra bunun neticeleri ortaya çıkmaya başlar. Bu konuşmalar artacak. Bugün çıkan bu şeyler, haberler, ben tahmin ediyorum bu İtalyan profesör bu açıklamasını devam ettirecektir. Dünya Sağlık Teşkilatı ne kadar buna karşı çıksa da sahadan gelen raporlarda bu ortaya çıkacaktır. Belki de yani bu coronavirüs bu mutasyonu işte diyelim İtalya'da yapmış ama Fransa'da yapmamış veya Amerika'da yapmamış, daha geç yapmış, Brezilya'da sonra yapar ama sonuçta buraya gelecektir virüs. Bir müddet daha bazı ülkelerde devam edebilir. Fakat dünya çapındaki global etkisi bunun kırılacak. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Allah hayırlısını versin diyoruz. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.